Bomba bölgelerini koru.
Abi A U G mu oynayayım Groza mı? Geçtim.
Hangisini istiyorsun?
B girdiler.
Çok güzel. Smoke'tan vurdum.
Yattı. Aa, arkamda arkamda. Şey bina şey adı neydi?
Üstü üstü ar.
Ee, balkonda balkonda yeşil ev balkon. Yeşil ev balkon.
Gladio kazandı.
Neyse. Boş ver. Hiç olmaz. Adamlar birazcık kötü oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Alırız ya. Maçı alırız.
Yavaş oynamamız lazım.
Biri kırmızı ev geçti. B yolu.
Ses duyuyorum. Geliyor, yeşil eve geliyorlar.
Tek başınasın.
Ya ölsene be kardeşim ya. Sıfır canlı mısın?
İki kişi.
Nesin be? Canı sıfır abi. Sıfır artı sıfır. B yolun şeyde yeşil ev içinde. Nedir bu arkadaş?
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Helal.
Tam kafadan.
O da buradaydı.
Abi birisi B, e, birisi B yolunun oralarda.
Kasap, kelle avcısı kazandı.
Zula kazandı.
Buradaydı burada.
Ne ara geldi?
Bomba bölgelerini koru.
Ben duydum onu. İlk o geldi hatta. Sonradan öbürü geldi de. Yavaş oynarsak alırız ya.
B yolu geliyor.
Can sen mid'e bak istiyorsan. Ay yok sen B yol... Tam tam kal kal orada kal.
Allah belasını versin. Bu nasıl? O Furkan var ya. O çok sinsi oynuyor. Abi yeşil evin içinde iki kişi.
Tam kafadan.
Yeşil ev iki kişi.
Bir kişi kaldı.
Mid'de adam.
Zula kazandı.
Helal devam böyle devam.
Bomba bölgelerini koru.
Bir tık yavaş oynayınca bir şey yapamıyorlar.
Aynen.
Yeşil ev var. Kızılay var. Mid girdi. Öldü mü?
Yat.
Ambulans üstü balkon var. Yeşil evde bu.
Yattı mı ambulans? Yattı mı balkon?
Yok yok yeşil evde. Öldü.
Helal.
Bunun infosu yok.
Burada bir şey oldu mu? Tamam.
Helal Can.
Zula kazandı.
Helal.
Helal. Helal suyu iyi oynuyor.
Let's go.
Bomba bölgelerini koru.
Ay ay ay.
Ben yine B'den oynayacağım ya. A'dan hemen ölüyorum ben.
Tam kafadan.
Kırmızı var. Kırmızı ev.
Bir kişi kaldı.
Yeşil ev öldü.
İki kişi. Kelle Zula kazandı.
Let's go.
Abi böyle devam edersek hep her maçı alırız.
Bomba bölgelerini koru.
Hani böyle oynarsak her maçı alırız. Allah'ın izniyle.
Tabi efendim.
Tam kafadan.
B yolu.
İki kişi var.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Yetiştim. Aa burada.
Zula kazandı.
Oy.
Son anda fark ettim.
Bomba bölgelerini koru.
Sızmış oraya. Nereden sızmış? Kızılay var.
Tam kafadan.
Yeşil eve girdi. Kırmızı balkon var.
Kırmızı balkonu arkalayacağım ben.
Abi. Yeşil evde var.
Hadi be. Kendi, kendi base'inde de var.
A'ya kuruyor, A'ya kuruyor.
Bomba kuruyor bomba.
Adamdan bıçak yedik ya.
Bomba kuruldu.
Yerini bilmiyoruz.
Hemen sağında, sağında, sağında.
Sağda. Sağda.
Sağda sağda.
Gladio kazandı.
Allah belalarını versin.
Bomba bölgelerini koru.
Adam yeşil eve girdi, balkondan arkamdan geldi.
Vuruşu kes. Vuruşu kes. Abi görmen lazım. Abi kırmızı balkon. Gel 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 gel.
Tam kafadan.
İki ev arası. Yeşil eve girdi.
Hadi be, atamadım.
İki kişi. Kelle avcısı.
Ana ben beş yüz F P S alıyormuşum. Ay dört yüz seksen F P S.
Mid var Can.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Bu da yeşil evdeydi en son.
Tek başınasın.
Attır o bıçağı.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Hadi be.
Kelle avcısı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Atamadık yahu. Uzağa koşmuş.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Let's go.
Bomba bölgelerini koru.
Şey abi.
Efendim.
E, senin videoların var ya şeyde YouTube'da.
Evet.
O hani V S falan öyle vuruşların var ya güzel vuruşlar. Ben onları alıyorum. Hani birkaç tanesini e,
O B girdi, B girdi.
aldım.
Öldü öldü.
Onları birleştirip editleyip sana atacağım. Şey yaparsın.
Tamam kardeşim. Sen hallet onu.
Tamam. Ben kesitleri aldım ama hiç edit yapmadım şu anlık. Şey kırmızı evde, kırmızı ev.
Bir kişi kaldı.
Şey o kırmızı ev değil, öbürü yeşil iki ev arası.
Ee, Kızılay altında altında aslan altında. Aynen yeşil eve girdi. İki ev arası. Öldür onu.
Helal.
Zula kazandı.
Helal. Helal sana aslan.
Adam oynuyor bu oynuyor.
Adam oyunu bitirmiş ya.
Ama deli gibi silah artısı var.
Bombayı kur ve patlat.
Benim Groza'm artı yedi olsun yemin ederim. Yani şansı bile yok. Hasar bile veremez. Yani tabii arkalamaz. Şey iki ev arası canı sıfır. Ben niye sıfır can yapınca, adamı sıfır can yapınca ölüyorum? Allah.
İki kişi.
B yoluna pustu bu ya.
A bir var şu an. Site'da bir tane de yeşil ev var.
Ben B'yi kuruyorum o zaman.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Git git.
Tam kafadan.
Git B'ye git. A'da bu.
Geldi.
Bomba kuruldu.
B yolu gelecek. Yo.
Kasap. Kelle avcısı.
Zula kazandı.
Helal.
Devam ki.
Bombayı kur ve patlat.
Yapıştır gelsin.
Osmaniye boştur yapıcı çok.
Tam kafadan.
Yapıyorum.
Mid bir tane daha var. Mid sağa geçti bak. Mid sağa geçti bir. B'ye girdiysen kur Kaan.
Tane?
Kur kur B'ye kur.
Ben B'deyim. Tam kuruyorum.
Kur B'ye.
Yemekhane.
Aa gördüm. Öl bir şey.
İki kişi. Kelle avcısı.
Neredesin diyemiyorum ama.
Tek başınasın.
Yok abi yok yok. Tek o gelmişti. Kur abi sen o bombayı, gelemez abi. Ay şey. A'da alır işte.
Üç kişi.
Aa gelmiş bile.
Bir kişi kaldı.
Ben onu vurdu sandım.
Canı az abi diğerinden.
Tamam. İlgileneceğim.
Bomba kuruldu.
Abi hata bende. Ben niye Groza'ya geçtim? Avuk daha iyi. Di.
Uyanık böyle sızmaya çalışıyor.
Kasap. Temiz iş.
Helal.
Kazandı.
Helal.
Hiç acımayacak.
Bu vuruşu kesinlikle abi kesinlikle bu şey videoya yayınla, o vuruşu alacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Çok güzel olacak.
Atıyorum kardeşim. Bu video mesela yarın değil belki öbür gün denk gelir yani.
Tamam. <laughs> Canım bir lan.
A'da var.
Tam kafadan.
Kursana A'ya.
B'de bir kişi var. Bir kişi olması lazım.
Bomba kuruldu.
B'de iki var. İkisi de B yolundan gelecek.
Evet. Can sana geliyor.
Bana mı?
Oy. B yolunda adam. Hop zıbam. Daha alamaz zaten.
Zula kazandı.
Helal.
Ne diyorsun ya?
Maçı kazandın.
Oo, nice game. Ne ara yirmi dört kişi vurmuşum ben.
Senden hızlısı mezarda abi.